Gel, niye buraya geliyorsunuz Sayın Bilen? Siz sabahtan beri konuşuyorsunuz. Hayır, hayır, hayır. Lütfen yerinize oturun. Hayır. Bu böyle süre gidemez. Siz sabah konuşmadınız mı? Ağzınıza geleni söylediniz. Her şeyi söylediniz. Yapmayın ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır, yerinize geçin. Jale Hanım, yerinize geçin. Hayır bak. Bana senli benli konuşma. Yerine geç. Yerine geç. Yerine geçeceksin. Kapıyı gösteririm sana. Bak bunu söyleyeyim. Haddini bileceksin, yerine geçeceksin. Ya sabahleyin bakın. Jale Hanım, yerine geçer misiniz? Açıklayacağım. Açıklayacağım. Açıklayacağım bir saniye. Bakın sabahleyin ben burada bir uyarıda bulundum. Biz burada 2021 yılının faaliyet raporunu konuşuyoruz. Bu konuşmaların 2022 yılına ait olduğunu, Selçuk Erdoğmuş'la ilgili konuşmaların hatırlattım size. Ve konu hassas olduğu için de çok müdahale etmiyorum dedim. Ama yine de Jale Hanım da, Mehmet Bilen de, Akın Ketenci de bu konuya girdi mi? Girdi. Şimdi bu çocuk da geldi anlattı. Ne var? Ne var? Selçuk Erdoğmuş gelecek. Bak Selçuk Erdoğmuş gelecek. Sabaha kadar savunma yapabilir. Sabaha kadar sınırsız. Siz oturun ya. Evet, Çağatay Aras Uçkun. Hadi. Çağatay Aras Uçkun.